Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tahsinson, Tahsinson T V'den herkese selamlar. Bugün sizlerle Pam modunu oynayacağım. Peki Pam modu nedir? Hemen şöyle bir şunu bir tamamen kapatalım. Pam modu nedir arkadaşlar? Biraz ondan bahsedelim. Pam modu arkadaşlar, ee, Pam ile elmas kapmaca, hesaplaşma, e, savaş topu ve ödül avı oynayacağım. Her birinin ikişer puan alacak. Toplamda on puan olacak. Nasıl? Es-, elma, hesaplaşmada hem tekli hem de çiftli oynayacağım. Ee, bunları oynadıktan sonra Pam'deki olayı görmüş olacağız. Ee, sonrasında elmas kapmaca eğer kazanırsak iki puan, kaybedersek puan yok. Hesaplaşmada kazanırsak iki puan, artı bir kupa alırsak bir puan. Ama e, diğer pozisyonlarda yani kaybedersek ya da eksi bir kupa alırsak ne yazık ki puan yok. Savaş topunda kazanırsak iki puan, beraberlikte bir puan. Kaybedersek puan yok. Ödül avında iki puan kazanırsak, kaybedersek puan yok ne yazık ki. Eşitlik durumunda da bir puan alacağız. Kulübümüzü tanıtmak istiyorum. Açılırsa kulübümüzü tanıtacağız. İnternette bir sorun mu var acaba bilmiyorum. Şöyle biraz çıkalım, tekrardan deneyelim. Ee, şöyle bir şöyle bir bir bakalım. dört yüz bin kupamız var şu anda. Ve ben de beşinci sıradaymışım. Evet, gayet güzel. Şöyle bir savaş topuyla başlayacağım. Bunda ilk defa savaş topuyla başlayacağım. Elmas kapmacaları falan sonraya sarkıtacağım. Bakalım neler olacak. Evet, başlıyoruz. Düşük kupa verdi. Bu güzel. Şöyle bir şöyle bir alayım. Sizi alalım. Sizi alalım buradan. Şöyle hemen cam basalım. Oy, çok fazla canımızı yedi. Özellikle de Penny. Yani şöyle bir gel bakayım buraya. Gel buraya gel. Hemen onu aldım. Bu arada siz onu alın. Ben şuradan beni vur, beni vur. Biraz canım gitsin. Görevi yapacağız çünkü. Oy! Adam ikinci defa yaptı. Şuradan canımızı arttırabilir miyiz? Arttıramadık. İyileşebilseydik güzel olacaktı aslında. Bu arada Nani de öldü. Gel buraya bot. Bot iki mi neci? Nesin sen? Nesin?
Oo. Senin aksesuarını çıkarmış bu baba. İyi bir rakiplerle karşılaş karşılaşıyoruz şu anda. Bu arada sen ölme, sen ölme Nita, sen ölme. Sen ölme dedik ama ölmedi ama golümüzü yedik. Şöyle bir şuradan şöyle bir alabilir miyiz? Şöyle bir seni aldım, seni aldım, tamam. Şöyle bir biraz daha şöyle vuralım sana. Poco. elli altı saniyemiz var. Canımızı biraz arttırabilirsek gayet hoş olacak. Şuraya doğru şöyle geldim. Buradan canımızı biraz yenileyebiliriz. Şöyle bir gel buraya. Oo, adamlar hızlandı. Gol attılar muhtemelen. Yani çok hızlı gidince ne yazık ki hareket edemedi. Ne yazık ki burada puan kazanamıyoruz. Kaybettiğimizden dolayı. Diğer bölümümüze geçelim. Hemen elmas kapmacaya girelim. Elmas kapmacada neler yapacağız biraz da buna bakalım. Elmas kapmacada neler yapacağız biraz da ona bakalım. Şöyle bir pam moduyla elmas kapmacada neler yapıyoruz. Şuradan alayım ben bunu. Alamadım ama olsun. Şöyle bir gel. Şöyle bir gel bakayım sen buraya. Şuraya gel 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 gel. Oo, bayağı. Şunu koyalım da biraz canımızı yenileyelim. üç tane var bu arada. Hemen aldım bir tanesini. Ben hemen canımı yenileyim. Hemen geldim aldım. Bu arada gel gel buraya gel. Gel istersen gel. Şöyle bir aldım seni gel. Kaçma kaçma. Orada bizim adam öldürdü ama. Şöyle bir güzel şunu aldım. Oo, gel gel gel. Gel gel gel. Gel buraya. Şuraya koydum bunu da. Gel. Hemen canını götürmeyecek. Bizim adama hemen canını götürmeden hemen çok güzel bir yerde can pompasını açtım ve buradan da muhtemelen galibiyetle ayrılacağımızı düşünüyorum. Hepsi geliyor adamların. Ama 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 ama
Ama öldük. Oo. Öldük, bu sıkıntı oldu. Yani kazanacağımız yerde kaybetmeye
yol açtı bu bizde. Hemen seni alalım.
Şöyle bir o sadece ben kaldım.
Ve ne yazık ki yenildik. Hayır ya. Ne yazık ki yenildik. Bunda da mağlubiyetle sonuçlandı. Hemen diğerine geçelim. Diğerine. Hemen tekli hesaplaşmaya bir geçmek istiyorum hemen. Buradan beklemeden hemen tekli hesaplaşma. Tekli hesaplaşmada bari bir şeyler yapalım. Oo, ortada bir sürü var.
Hemen şuraya gitmek istiyorum abi ben. Hemen şunları alayım ben. Piper var şurada. Piper'e dikkat. Çok vuruyoruz çünkü o. Kaç bakalım sen. Piper'cim ben şunu alabilir miyim? Bak. Bak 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 bana sıkıyor bana. Hemen şunu alayım ben. Şunu, şunu da alacağım. Şunu da aldım. Tamam güzel. Şunu da alalım. dört tane aldık. dört tane güzel aslında. Birinci olmaya oynuyoruz. Tekli hesaplaşmada hadi. Bak bak bana sıkıyor. Sıkma lan.
Şöyle şu tarafta birisi var mı? Tamam, burada kimse yokmuş. beş kişi kaldı bu arada. Çok güzel gidiyoruz.
Şurada kimse var mı? Genelde oraya saklananlar oluyorlar. Bu tarafa doğru biraz gidelim. Piper var burada. Ama Piper öfkeyi almış. Şöyle bir alayım ben onu. Onu bir alabilir miyim? Onu bir ala-, seni de alabilir miyim? Seni almam önemli çünkü bana sekiz tane olarak geldin. Güzel. Gel buraya gel. Piper gel buraya.
Oy, çok felaket vurdun ama. Felaket vurdun ama sen orada alıp kaçtın. Bunu yapmasaydın bana iyiydi. Nerede bu arada? Evet, çok güzel. Gel bakalım. Gel bakalım şimdi Piper. Birebir de nasılsın? Görelim seni. Görelim seni. İşte buradan iki puan alıyoruz. Tekli hesaplaşmada alım aklını alırım. Çok güzel bir galibiyet aldık. Çok güzel bir galibiyet aldık. Yani gerçekten güzel bir galibiyet oldu. Hemen çiftli hesaplaşmaya geçelim. Şu anda iki puanımız var bu arada. Tekli, tekli çi-, hesaplaşmada mükemmel bir galibiyet aldığımızdan dolayı. Hemen şurada bu arada Nita ile Sub-Zero ismi de eşleşiyoruz. Hemen şunu alalım. Nitacığım alalım şunu. Gel bakayım gel, şuradakileri alalım gel. Nereye gidiyorsun Nita? Nita nereye gidiyor? Hacı nereye gidiyorsun Nita? Kuzum Nita nereye gidiyor Nita? Bu arada kaç kaç, bunlar yer bizi yer.
Geliyorlar. Canın yükselsin biraz. Oo, beni vurdu. Beni vurdu ama onu da vuracağız. Gel gel buraya gel.
Aa, öldük. Öldük. Ne yazık ki burada da eksi aldığımızdan dolayı puan yok. Şu anda iki puanımız var. Hemen ödül avına geçelim. Ödül avında da tamamladıktan sonra bugünkü videomuz bu kadar olacak arkadaşlar. Hemen şöyle bir ödül avında da bir şeyler yapmaya çalışacağız. Devam edelim. Bu arada Türk bir arkadaşımız var. Efsane Aks diye geçiyor. Sen burada mısın? Oo. Nanik baya vurdu ya Nanik. Şöyle bir, bu arada altı beş öndeler. Yani belki
Pem'in, Pem'in için etkili olmayan bir bölüm
burası.
Ne yazık ki. Şöyle bir şuradan biraz gidelim. Gel buraya gel. Gel. Ya. Frank'i öldürmemiz gerekiyor acilen. Frank'i öldürdüğüm zaman muhtemelen şöyle bir gel. Nani gel buraya. Nani'yi öldürdü birisi. Aa, bizi orada öldürdü. Öldürdü. Aa. Yani Frank, Frank gerçekten can yakıyor gerçekten rakip takımdan. Oy. Baksana ya, adam sağlı sollu döşüyor ya. on sekiz yirmi beş oldu. Frank'i öldürmemiz gerekiyor. Arkadaşlar Frank'i öldürmemiz gerekiyor acil. Acil Frank'i öldürmemiz gerekiyor. Öldür, öl artık. Ha, öldü de biz de öldük. Neyse yirmi üçe otuz bir oldu. Şu anda fena da gitmiyoruz. Hani gel buraya gel. O öldü tamam. Pe neydi o? Piper öldü, Piper. Gel buraya. Senin canını alırım şuradan. Gel buraya, seni alırız böyle. Şöyle Nani gel. Nani, Nani gel. Nani,
Nani orada öldün tamam sen. Sen orada öldün Nani. otuz beşe otuz sekiz bu arada. Kıl payı.
Şöyle bir alırsak eğer burada. Şöyle bir alırsak kırk bire otuz sekiz, son anda galibiyet ya. Son anda galibiyet. İşte bu ya. İşte bu. iki puan da buradan, toplamda dört puan alıyoruz.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.